8500 yıldır buradayım. Körfez'in kıyısında, Akdeniz'in içinde bir kalp gibi atıyorum. Dünyanın her yerinden insan benim limanlarımda buluştu. Birlikte şarkılar söyledi. Zeybek döndü, ticaret yaptı. Felsefe topraklarım üzerinde yeşerdi. İnsanlığın en eski öyküleri, İlyada ve Odisya buradan dünyaya yayıldı. Özgürce ve uyum içinde yaşamanın sırrı, demokrasi benim meydanlarımda keşfedildi. Sayısız salgın ve yokluk yaşadım. Her seferinde güvende kalmayı ve hayata yeniden dört elle sarılmayı başardım. Tarihin izleri ve doğa üzerimde nefes alıp vermeye devam ediyor. Tüm görkemi ve sıcaklığıyla. Bugün bir kez daha yaşamı coşkuyla kucaklıyorum. Yepyeni hikayelere ve unutulmaz anlara şahitlik etmek için. Sokaklarım, denizim ve bereketli topraklarımla hep birlikte İzmir Zamanı.